Aşk bu. Bir tutuldun mu için için, bir kez kapıldın mı alev alev. Bir kere düştün mü kor misali ateşli, gök misali sonsuzlarda yakar bitirir insanı. Tutulmaya gelmiyor. Bir bakıyorsun göklerdesin, bir bakıyorsun yerin yedi kat dibinde. Sevmeyi bilmezsen en yalnızlı gecelerdesin. Aşk acısıyla ölümden ağır, en buzlu gecelerden daha soğuk, daha ürkütücü ve daha sessiz. Kimse, kimse olmasın istersin dünyada senden başka. Hele bir dostun var yalnızlığın, gecelerin boş sokaklarında. Bitmesin istersin gecelerin, bitmesin istersin gecelerin. Karanlıklar arasında dolaşır durursun. Büyük zevktir bu senin için. Sokak lambalarının altında tir tir titreyen bedenin. Daha mı, daha mı çok çekmiştir acaba yüreğinden? Onu hiç üzdüler mi bu kadar daha çok? Onu hiç kırdılar mı bu kadar? Garip kalmış bir yürek ve boşlukta duran bir aşk. Hep böyle mi olacak? Hep böyle mi yanıp yok olacak? Hep böyle mi yanıp yok olacak?
Ah saçların, ah saçların alev alev yakar, rüzgarla savrulur bir ışık saçar. Asla, asla vazgeçemem senden asla. Olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz. Asla, asla vazgeçemem senden asla. Olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz. Asla, asla vazgeçemem senden asla.